Bitcoin piyasasında gözler haftalık kapanışa çevrildi. Bitcoin, yirmi iki Temmuz'da dikkatler yaklaşan haftalık kapanışa çevrilmişken yirmi üç bin doların üzerine yükseldi. Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir sesli makale ile karşınızdayız. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olup zile tıklamayı ve de beğenip yorum yapmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Bitcoin, B T C yirmi iki Temmuz'da dikkatler yaklaşan haftalık kapanışa çevrilmişken yirmi üç bin doların üzerine yükseldi. B T C'nin yirmi iki bin dört yüz doları koruması gerekiyor. Cointelegraph Piyasalar Pro ve TradingView verilerine göre B T C, U S D paritesi, kısa bir süreliğine yirmi iki bin dolara yöneldikten sonra yeniden güç buldu. Parite, gün itibarıyla halbolar için kritik bölgede seyrediyor ve elli günlük ve iki yüz haftalık hareketli ortalamaların, M A, hala dirençten desteği dönüştürülmesi gerekiyor. Analistler ise bir noktada yüzde yirmi beşe kadar değer artışı sunan haftalık mumu, Bitcoin'in son yükseliş trendinin gücünü belirlemek için yakından takip ediyor. Popüler yatırımcı ve analist Rekt Capital, B T C'nin iki yüz haftalık hareketli ortalamayı desteğe dönüştürmesi için haftayı en az yirmi iki bin sekiz yüz doların üzerinde kapatması gerekiyor, yorumunda bulundu. Bir diğer yatırımcı Vibon, haftalık mumun minimum kapanış seviyesi olarak yirmi iki bin dört yüz dolara işaret etti. Yatırımcı, bir sonraki hafta karar vakti olacak, B T C'ye otuz kırk bin dolar ya da on iki on beş bin dolar bandına gidecek. Haftayı yirmi iki bin dört yüz doların üzerinde kapatmamızı istiyorum, diye belirtti. Bir başka makro dip görülmeden önce kırk bin dolara kadar rahatlama rallisi yaşanabileceği öngörüsünü sürdüren Vibon, Bitcoin'in halalite kadar sürecek bir ayı piyasasında olduğunu da kabul etti. Analist, yani tüm yükseliş hareketleri geçici hareketler, diye açıkladı. Popüler yorumcu Rikus, zayıflayan doların riskli varlıklara etkisi hakkında, dolar nihayet kırıldığında güzel günler bizi bekliyor olacak, yorumunda bulundu.